Merhaba, ben Buse. Bugün e, Matlabda e, derin öğrenmeye giriş e, kısmında dördüncü kısma geçiş yaptık. Burada şimdi bu kısımda da diyor ki derin ağlarda temel olarak üç kısım var. Birincisi, birinci kısım giriş kısmı. İkinci kısım da bu girişteki bilgilerin, görüntülerin özelliklerinin çıkartılması. Yani hangi özellikler var gibi. Son kısım da bu özellikler hangi sınıfa aittir? Yani ne olabilir bu resim? Araba mı, ağaç mı, işte balık, penguen mi? Bu kısım oluyor bu. Şimdi burada da demiş ki şurada yaptığı resmi imret komutuyla almış, image olarak atamış. Sonra bu resmi görüntülemiş. Sonra da bir tane Google Net kullanıp kopyasını oluşturup net, net isimli değişkene atamış. Burada bunu gösteriyor. Burada da bize demiş ki classify komutuyla classify komutuyla classify komutuyla bize resmi nete alıyoruz. Yani Google Net'ten. Sonra image olarak yani bu bize hangi resim olduğunu gösteriyor. Run section diyorum. Burada ise sahil demek istemiş. Yani deniz kenarı diyor burada. Aslında burada bu, bu resmin ne olduğunu, yani hangi sınıflandırmada, yani neyin ne olduğunu, bu resmin ne olduğunu söylüyor. Burada da bize diyor ki şunu yap, şöyle yapabilirsiniz diyor. Burada da bize demek istediğim bin tane resimle karşılaştırıyor ve bin, bin tane skor var aslında. Şurada bin tane skor var ama bir de en yüksek olanını söylüyor. Yani en çok hangisi ise onu söylüyor. Run section diyorum. Yani burada en çok hangisi ise, yani bin tane resimle karşılaştırıyor dedik. bin tane skor var. Burada en yüksek olan, yani en çok benzeyen hangisi ise onu alıyor dedik. E, Task ikide de diğer göreve e, geçelim.
Bu ikincide de e, dedi grafikte göstermek iste- istersek de e, bar yazıp e, score yazıyoruz. Score, score, e, score yazıyoruz. Çalıştır diyoruz. Bunu grafik şeklinde e, gösterecek. Evet, burada bin tane değeri e, grafik olarak gösterdi. Yani burada en çok e, bu değer gözükmüş. Devam et diyorum. Aslında burada bin tane değeri karşılaştırıp e, grafiğine atamış olduk. E, burada da diyor ki e, bin tane diyor karşılaştırmaya gerek yok diyor. Yani en fazla benzediği beş şeyi de baksan yeterli e, diyor. Burada da bize işte e, sıfır sıfırdan büyük olan değerleri e, al diyor yani. High e, score, e, scores kullanıyoruz. İçinde eşittir diyorum. Sonra score, e, scores demiş. sıfır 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 birden büyük olanlara istiyor. Run section diyorum. E, burada aslında şöyle oldu. Yani yine buradan aslında bin tane sonuç çıktı ama e, mesela şu değeri sağlayanlar bir, bir dedi, e, sağlamayanlar sıfır dedi aslında burada. Devam et diyorum. Dördüncü görevde de bir bar e, grafiği e, çizmişti. Ama artık e, buradan istediği sıfır, e, işte sıfır, e, sıfırdan büyük olanları e, çizdir diyor bana. Bunun için de buraya e, bar diyorum. Score, e, scores diyorum. Ve e, hangi değerleri istiyor? Aslında e, şu şu değerden e, büyük olanları istiyor. Grafiğini istiyor. Yani bunun grafiğini istiyor. Yani aslında ben sadece e, sıfır sıfır birden e, büyük olanların grafiğini istiyorum. Yani grafiksel şeklini istiyorum. Yani aslında burada e, e, bin tane değer. Evet, bu bin, bin tane listenin içine e, sıfır birlerden oluşan, yani bu e, sıfır birden e, büyük olanların listesini istiyorum ben. Çalıştır diyorum. Buradan e, dördün aslında büyük olduğunu söylemiş. O bin tane değerden e, dördü sıfır, e, sıfır birden büyükmüş. Onu diyor. Devam et diyorum.
Şimdi burada da e, şu grafiği çizdi, evet, ama e, buraya işte bir, iki, üç, dört diye yazsa aslında ben bunların kaçıncı oldu, kaçıncı e, e, etik- etiket olduğunu bilmiyorum. Yani kaçıncı sırada olduğunu bilmiyorum. Sadece buraya bir, iki, üç, dört demiş. Ben bunu öğrenmek istersem ne kullanacağım? E, xtick e, labels e, komutunu kullanmam yeterlidir diyor. Ya bunu kullanarak e, ve peki ne kullanacağım? E, kategori e, names kullanacağım. Peki bu kategori names'ten e, bin tane değer var. Ben peki hangilerini buradan sıfır birden büyük olanları istemiştim. E, bin tane değer var burada. O zaman ne diyeceğim? E, high scores kullanacağım yine. Yani sadece bu e, değerin şey e, kaçıncı sırada olduğunu öğrenmek istiyorum. Çalıştır diyorum. Run section diyorum. Yani buraya aslında kategori isimlerini koydu. Evet ama hangi kategori isimlerini koyacağız? Yani bu ona yarıyor yani. Burada işte bu dört tane değerden yüksek olanların e, isimlerini yazmış olduk böyle. Eğer bunu yazmasaydık bin tane farklı isim e, çıkardı. E, ben bu sadece buradan yüksek olan değerleri istediğim için high e, scores yazdım. Devam et diyorum. E, Şimdi burada da diyor ki aynı şeyleri e, resim iki ve re- resim üç için yapabilirsin diyor. De yapalım. iki diyelim. Burada e, bu kediden bahsediyor. E, İkinci imaj kedi ama e, bu GoogleNet köpek zannetti. En çok hangisine benziyormuş? E, Bernese Mountain e, Dog yani e, buna benziyormuş. Sonra en çok e, Appenzellere, en çok kardigana benziyormuş. E, kardigan ne demek? Kardigan. Hırkaya benzetmiş en çok. Sonra en çok e, sonra en çok Apen, e, Appenzellere benzetmiş. E, bir köpek çeşidine benzetmiş. E, sonra e, bir de üç için deneyin demiş. üç için deneyelim. Hepsini çalıştıralım. Sonra en çok e, neye benzetmiş? Dünya yıldızına benzetmiş en çok. Dünya yıldızına benzetmiş. En çok e, böyle böyle e, Sonra e, Toy Shop'a benzetmiş. E, hangisine en çok benziyorsa onu yapmış yine. Sonra bir de burada diyor ki e, listede diyor isimler üst üsteyse, yani şunun gibi hissediyor. Üst üste geliyorsa diyor şunu yapabilirsin diyor. Yani e, açılı yapabilirsin diyor. Bunu kullan e, diyor. Bunu dene diyor. Çalıştır diyorum. Şu an açılı yaptı. doksan bugünkü bölüm buraya kadardı.